Şöyle güzel bir kavurma çekeceğim. Hem malzemeyi tanıtıyoruz hem de yemeğimizi yapmaya başlıyoruz. Her zaman söylediğim ne? Etin e, en iyi yeri de olsa, neresi olursa olsun mutlaka etinizi ön bir terbiyeden geçirin. Kullanacağınız yağ zeytinyağı olsun. Zeytinyağı soğudukça ne yapar? Donar, dondukça ete yapışır ve etin içine nüfuz eder. E, bu kuzu eti olduğu için çok fazla terbiyeyi abartmaya gerek yok. Sadece rengini beyazlaştıracak, eti yumuşatacak kadar bir terbiye yapsanız yeterli. Hemen şöyle bir de yoğurt suyu döküyoruz. Tabii herkesin evinde mutlaka vardır. Yoğurt e, bozulduktan sonra dibine ne yapar? Suyunu bırakır. O suyunu kullanmamız gerekiyor. E, benim önerim bu eti bir gün dinlendirmenizden yana. Ama bir gün dinlendiremezseniz en azından bir saat iki saat et rengini atana kadar dinlendirmenizi tavsiye ederim. Yoğurt suyu o kadar etkili ki taşa bile döksen taşı eritir. Kaldı ki bu eti eritmesin. Etimizi terbiyeledik. Bir saat dinlendireceğiz. Ondan sonra ocağın başına geçeceğiz. Etimiz terbiyede beklerken soğanlarını biraz iri doğrayacağız. Çok ince olmayacak. Çok ince olmayacak ki içinde eriyip kaybolmasın. Tavamızı ısıttık. Şimdi et ne kadar terbiyeli olursa olsun eti döktüğümüz zaman içine ne yapar? Şap diye bir yapışma yapar. Buna bir tatlı kaşığı kadar yağ atıyoruz. Şöyle bir dibini yağlıyoruz. Etin dibine yapışmaması için. Asıl yağını daha sonra kullanacağım. O kullanma aşamasını mutlaka göstereceğim. E, ben size söylemiştim. E, yoğurt, ayran e, taşı çürütür diye. Gördüğünüz gibi etlerin rengini beyazlaştırdı. Ortalama sadece bir saat beklettim. Daha fazla bekletmedim. Ocağımızın altını hiçbir şekilde kısmayacağız. Et alırken çok dikkatli olun. Hayvan yaşlı olmasın. Dana buttan geç pişer. Elinizden geldiği kadar kuzu olmasına dikkat edin. Etimizi yüksek ateşte mühürlemeye devam edeceğiz. Şimdi e, burayı çok iyi dinleyin. Normalde bunun üzerine kapak kapatırlar. E, sulanmasını sağlarlar. İşte en büyük yanlışlardan biri o. Neden o? Etimiz eğer şu şekilde mühürlenmezse, yağını görüyor musunuz arkadaşlar? Mühürlenmezse içinde çiğ bir yağ kokusu olur. Önce etimizi mühürleyeceğiz. Yağ ile beraber mühürleyeceğiz ki etteki o çiğ kokusu, yağ kokusu olmasın. Ondan sonra yapmak istediğimiz işlemi yapacağız. Kapağını da kapatacağız, etimizi de kavuracağız. Doğru et pişirme tekniği. Arkadaşlar şöyle bakın. Etimizden çatır çatır sesler gelmeye başladı. Yağını bıraktı. Hemen soğanını ilave ediyoruz.
Soğanı ilave etmiş olsam bile ben bunda kapak kullanmayacağım. Zaten ocağın sıcağı şimdi bunu iki dakika içerisinde hamur eder. Eti yoğurt suyuyla terbiyelediğimden dolayı hamur gibi oldu. Şimdi bu e, soğanlar karamelize olurken diğer malzemeyi hallediyoruz. Yemeğin hem görselliği hem lezzeti güzel olsun diye e, difrizde varsa don malzeme katabilirsiniz. Domates kullanmayacağım. Yine söylüyorum, sulandırmasın, görüntü bozulmasın diye, lezzet de bozulmasın diye. Difrizinizde domatesiniz varsa onu don bir şekilde domatesi, biberi üzerine dökebilirsiniz. Çözdürmeden. Böyle arada bir sallıyoruz. Gördüğünüz gibi soğanlar rengini kaybetmeye başladı. Rengi görüyor musunuz? Tamamen kavruldu. Gerçek lezzet bu. Hemen biberi döküyoruz. Tuzunu atıyoruz en son aşamada, hem de biberler daha çabuk içinde erisin diye. Karabiber atıyoruz. İki diş sarımsak atıyorum. Sarımsağı dövülmüş atıyorum ki e, daha çok lezzetini, kokusunu versin diye. Çok sıcak olduğundan dolayı biberler içinde çok çabuk ölür. Onun için kapak falan kapatmıyorum. Yemeği bozmamak için. Şöyle bir tur daha karıştırıyoruz. Rengini çok kaybetmeden gördüğünüz gibi köz köz olmaya başladı. Şöyle bir bakın. Etimiz oldu. Efsane bir görüntü, efsane bir lezzet. Bu tamamen takipçi isteği, size özel sunuma geçiyoruz. Yemeğimiz hazır. E, böyle bir yemek nasıl yenir diye sorarsanız, nasıl sunum yapılır diye. Vallahi böyle bir yemeğe hiç sunum yapmaya gerek yok. Hemen ne yapacağım? Şöyle bol soğanlı yerinden, yağlı yerinden şöyle ekmeğe bastıracağım. Görüyor musunuz? Yutacağım. Tabi prensip gereği ben, yanında da bir bardak ayranım olacak. Prensip gereği ben yemiyorum. Ahmet Şef YouTube'da, Instagram'da sayfam var. Onu da takip ederseniz memnun olurum. İnşallah sizin için öğretici video olmuştur. Tamamen takipçi isteği. Videoları beğenip yorum yapmayı unutmayın. Ne diyoruz? Kim yapar? Ahmet Şef yapar. Siz isteyin, biz yapalım. Afiyet olsun.